Günaydın.
Günaydın. Nerede bizimkiler?
Ee, yoldalar, birazdan burada olurlar.
Kahveyi yerine yaptım, alsana.
Ha, alırım.
Ne yapıyorsun?
Ee, kaldırayım dedim.
Neden?
E, şimdi yola çıkacağız, yani baskın, şu bu.
Başına bir şey gelmesin diye yani.
Yani şimdi düşse kırılsa hem ne olacağımız da belli değil.
Selin. Bak. Buradakilerin başına gelmeyen kalmadı. Bugün de bir şeyler olur. Yarın, öbür gün. Bilmiyoruz değil mi?
Bilemeyiz.
Tabii. Ama bu çerçeve her zaman burada durur. Bunu adımız gibi biliriz. İyi düşün. Önce kendini tabii. Sonra beni, bizi. İster şimdi, ister sonra. Yine ne olacağına sen karar ver. Ona da tamam yani. Ama unutma bak. O resim bir günde toplanmadı. Bir günde de dağılmaz. Sen hep oradasın.